Hamileliğimde 22. haftadan 23'e geçerken ailecek sabah evden çıktığımız bir an. Biz işe giderken minik kızımı da kreşe bırakacağız ve sonunda kreşe alıştı. Artık göründüğü üzere mutlu ve hevesli bir şekilde kreşe gidiyor ve bugünlerin geleceğini keşke o ilk aylarda bilebilseydim. Ağlarken insan kendini o kadar kötü hissediyor ki. Artık onun orada mutlu bir şekilde eğlenerek, aktivite yaparak durduğunu bilmek beni çok rahatlatıyor ve aşırı mutlu ediyor. Her zamanki gibi işe gidiyorum. Bu sırada işteki kahve hoşuma gitmiyordu, o yüzden kendi kahvemi evde öğütüp öyle geldim. Aslında bugün yine bugün ne yedim videosu çekecektim ama kahvaltı dışında yediğim hiçbir şey çekmemişim. O yüzden kreş konusuna geri döneceğim. Çocuklarımızı bırakırken özellikle alışma döneminde anne ve babalar için bu deneyim o kadar zor oluyor ki kendimizi berbat hissediyoruz. Bunu yaşayan tek kişi ben olmadığıma %100 eminim. Ama bir süre geçtikten sonra gerçekten alışıyorlar ve her şey kolaylaşıyor. Size bunu <laughs> temin edebilirim. Ben kızımı ilk zamanlar bırakırken diğer çocukların hiç ağlamadan girmesi beni çok şaşırtmıştı ve oradaki bakıcılara sormuştum bu çocuklar neden hiç ağlamıyor diye. Çünkü onlar çok uzun bir zamandır bizle birlikte demişti oradaki görevli ve belli bir süre sonra çocuklar orada diğer çocuklarla birlikte olmaya alışıyor.